Türkiye'de saat 12. Haberleri veriyoruz. Abdülfettah Abdurrahman El Burhan'la bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Görüşmede Sudan'daki gelişmeler ele alındı. Erdoğan görüşmede müzakerelere ev sahipliği yapmaya hazır olduklarını vurguladı. İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Sudan halkının acil insani ihtiyaçlarının karşılanmasını teminen Birleşmiş Milletler'le temas halinde çabalarına devam edeceklerini belirttiğini söyledi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Rusya'nın başkenti Moskova'da yapılacak dörtlü zirvede Türkiye'deki Suriyeli mültecilerin güvenli şekilde ülkelerine dönmesi, bunun için gerekli zeminin hazırlanması gibi konuların ele alınacağını belirtti. Bakan Çavuşoğlu bir televizyon kanalında dörtlü zirveye değinen Çavuşoğlu, Suriye'nin kuzeyinde Türkiye'nin terörden temizlediği bölgelere 550 bin Suriyeli mültecinin döndüğünü hatırlattı. Bakan Çavuşoğlu, geri kalan mültecilerin gönderilmesi için Esed rejiminin yanı sıra Birleşmiş Milletler ve